Gerçek aşk. Genç delikanlı sevgilisiyle beraber motosikletiyle dolaşıyormuş. Delikanlı motosikleti çok hızlı kullanıyormuş. Sevgilisi delikanlıya "Aşkım ne olur biraz yavaşla. Çok korkuyorum" demiş. Delikanlı "Aa aşkım hiç olur mu? Bak ne güzel eğlenceli" demiş. Kız bir daha "Aşkım ne olur yavaşla" deyince delikanlı "Bana bir kere sarıl korkmazsın" diye kızı ikna etmeye çalışmış. Kız sarılmış ama delikanlı hala hızlı gidiyormuş. Kız bir kez daha "Aşkım ne olursun dur artık" demiş. Delikanlı "Tamam ama beni çok sevdiğini söyle" demiş. Kız haykırmış "Seni çok seviyorum aşkım." Ama delikanlı yine de durmamış. Kıza "Şu kafamdaki kasketi çıkarır mısın? Beni çok rahatsız etti. Sen tak" demiş. Kız da itiraz etmeden kasketi takmış. Bir vakit sonra gazetelerde şöyle bir haber çıkmış. Motosiklet fren kazası nedeniyle bir binaya çarptı. Üzerindeki iki kişiden sadece biri kurtuldu. Gerçek ise şöyleydi. Yolun yarısında delikanlı frenin bozulduğunu anlamış ama bunu sevgilisine belli etmemeye çalışmıştı. Bunun yerine kızdan kendisini sevdiğini söylemesini ve ona son defa sarılmasını istemiş. Sonra da kendi ölümü pahasına kızın kasketi takmasını ve hayatta kalmasını sağlamış.